Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde de hümanizm ve Rönesans hakkında kısa bir değerlendirme yapalım. Tabii ilk olarak on beşinci yüzyılın sonuyla on altıncı yüzyıl boyunca Avrupa'da meydana gelen entelektüel gelişmeleri görüyoruz. İşte bu dönemi ifade eden iki önemli kavram hümanizm ve Rönesans'tır. Antik Grek, Roma dönemi eserlerinin tercüme edilmesi, Roma, Venedik, Floransa gibi önemli yerlerde kütüphanelerin, aydın derneklerinin, akademik bölümlerin açılmasıyla beraber entelektüel faaliyetler artar. Humanus Latince eğitim ne demektir? İşte bu biraz önce bahsettiğimiz çalışmaları yapanlar da hümanist olarak adlandırılacaktır. Hümanistlere baktığımız zaman özellikle e, bu çeviri hareketlerinde etkili olacaklardır. Lakin ilerleyen dönemde çalışmalar daha da genişleyecektir. Tabi burada e, matbaadan bahsetmek gerekiyor. Özellikle matbaanın doğuşu ve gelişimiyle beraber hümanistlerin fikirlerinin, düşüncelerinin, çevirilerinin daha geniş alanlara yayıldığını görüyoruz. Bu anlamda matbaa önemli bir araçtır. Bunun dışında özellikle coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'daki bir zenginleşme doğduğunu görüyoruz ki bu zenginleşmeyle beraber özellikle sanat ve edebiyat alanında desteklenen bir mesen sınıfı doğacaktır. Önemli aileler ve kişiler tarafından desteklenir. Bu da önemli bir e, hümanizm akımı ve ilerleyen dönemi etkileyecek gelişmelerden biridir mesen sınıfının doğuşu. Tabii Katolikliğe veya inanca karşı bir duruşları yoktu hümanistlerin. Hümanistler günlük hayatta daha bağımsız hareket edebilmeye vurgu yapıyorlardı. Yine burada Petrarca'nın Della Övgü adlı eserini görüyoruz ki kendisi din adamlarının dar görüşlülüğüne vurgu yapacaktır. Bu yönde eleştirecektir. Yine Erasmus'u görüyoruz. Erasmus Yeni Ahdi Yunanca, Yeni Ahdi Yunanca metnini Latince'ye çevirir. Aynı zamanda Antik Grek Roma dönemi ait eserleri de tercüme edecektir. Tabi burada şunu da belirtmem gerekiyor. Özellikle Antik Grek Roma dönemiyle Orta Çağ Avrupa'sındaki inanç yapısı arasında bir zıtlık oluşurdu. Çünkü antik dönemde özellikle insanın mutluluğuna, bu dünyada mutlu olması gerektiğine bir vurgu vardı. Lakin özellikle kilisenin anlayışında ise insanların bu dünyada değil, öbür dünya için hazırlanmalı ve öbür dünyada mutlu olmasına yönelik bir çalışmayı ifade ediyordu. Skolastik düşünce dediğimiz bu düşünce yapısına da baktığımız zaman iki dönemin birbirine ters olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de karşı gelmeleri ya da karşı bir duruş sergilemeleri de normaldi. Tabi burada e, bazı isimleri de söylememiz gerekirse özellikle Paracelsus'un kimya alanındaki çalışmaları, yine Kopernikus'un dünyanın hem kendi e, hem de güneş etrafında döndüğündeki tezi ortaya koyması, Leonardo da Vinci'nin ki e, özellikle botanikten jeolojiye, e, kanunlardan e, ilk denizaltı, ilk uçuş denemelerine kadar çok önemli çalışmalarda bulunduğunu görüyoruz. Yine Servato'nun tıp ve cerrahi alandaki e, çalışmaları öne çıkar.
Tabii Rönesans'a baktığımız zaman yeniden doğuş manasına gelir. Özellikle biraz önce bahsettiğimiz hümanizm akımı, coğrafi keşifler, e, matbaanın gelişimi tabii ki Rönesans hareketleriyle de iç içe geç, geçmesine, e, geçmesine yol açacaktır. Yeniden doğuş manasına gelen Rönesans dönemine baktığımız zaman ise sanat, edebiyat alanında, mimarlık alanında, resim alanında pek çok çalışma yapıldığını görüyoruz. Özellikle İtalya'da başlar, lakin Rönesans savaşları dediğimiz savaşlarla beraber Avrupa'nın diğer ülkelerine de yayılacaktır. Onlar da bundan etkilenecektir. İşte biraz önce bahsettiğim Leonardo da Vinci gibi, heykel alanında Donatello gibi, Michelangelo, Raphael gibi önemli isimler Rönesans döneminin önemli sanatçılarıdır. Yine mimari alanda Brunelleschi, yine e, Rönesans döneminin e, ressamı, öncüsü sayılan Masaccio önemli isimlerdendir. Tabi bu dediğimiz gibi bu akım ilerleyen dönemde de diğer ülkelerde yayılacak. Pek çok ülkede e, mimarlık alanında, heykelcilik alanında, resim alanında gelişmelerinde öncüsü olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Genel itibariyle hümanizm ve Rönesans hakkında kısa bir değerlendirme yaptım.